Bir modülün duvar hattı üzerinde duvarın içine geçmeden nasıl taşınabilip yer değiştireceğini anlatacağım. Bunun için serbest taşıma komutunu kullanıyorum. Serbest taşımada belli bir doğrultuda bir objenin ya da bir modülün hareket etmesini istiyorsak aşağıdaki dik komutunun açık olması gerekiyor. Dik komutu üzerine iki kere tıklanarak açılıp kapanabilir. Ayrıca klavyeden F sekiz tuşuna basarak da bu komut kontrol ediliyor. Eğer dik komutumuz açık değil ve böyle bir yer değiştirme yapmak istiyorsak modülümüzü öncelikle seçiyoruz. Sonra faremizin sağ tuşuyla bir menü açılıyor. Serbest taşıma komutunu seçiyoruz. Ardından bir referans noktası seçiyoruz. Dik komutumuz kapalı. Modülümüz istediğimiz herhangi bir yere konulabilir. Modülümüzü yeniden seçiyorum. Serbest taşımayı seçiyorum. Belli bir referans noktası belirledim ve Shift tuşuna basarak da dik komutunu anlık olarak aktif hale getirebiliyorum. Yer değiştirmesini istediğimiz yöne doğru sürüklüyor ve belli bir mesafede kaydırmak istiyorsam bu mesafeyi giriyorum. Örneğin yetmiş santim ve Enter tuşuna basıyorum. Modülümüz yetmiş santim sola kaydı.